Hocam merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Hocam bugün velilerle mi konuşuyoruz?
Bugün geçen hafta dedik ya çocuklara anneniz babanız çıksın gelsin, onlara bir videomuz var.
Evet.
Şu an velilerimiz bizi dinliyor. Velilere hitap eden bir videomuz var.
Velilerle ne konuşuyoruz hocam?
Değerli velilerimiz, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Bugünkü videomuz hep çocuklar için video çekiyoruz. Kanalımızı incelerseniz bir sürü ders videoları var. Rehberlik videoları da geçen haftalardan beri yüklemeye başladık. Bu videoyu da sizler için hazırladık. Neden buna ihtiyaç duyduk onu söyleyelim. Biz hep şöyle söylüyoruz. Eğitim 3 ayaktan oluşur. Öğretmen, öğrenci, veli. Şimdi öğrenciler bizi dinlerken, kanalımızdaki diğer videolarda dinlerken alması gerekenleri alıyor. Öğretmenlerinden de aynı şekilde okula gidiyorlar, alması gerekeni alıyorlar. Ama evde alması gerekeni alamadığı zaman bu öğrenciler ne yapıyorlar? Sınav stresi, sınav kaygısı yaşıyorlar ve ders çalışmaktan geri koyuyorlar kendilerini. İşte bu yüzden bu videoyu sizler için hazırladık. Değerli velilerimiz, öğrencilerimizin yakın zamanda girecekleri sınav onlar için iyi bir lise, iyi bir üniversite getirme şansına sahip.
Evet hocam.
Yani bir öğrenci iyi bir puan alırsa gerçekten güzel bir liseye gider ve sonrasında çok güzel hedefini gerçekleştirecek bir bölüm okur. Aksi takdirde bu öğrenci ev içerisinde mutlu olmazsa, evde sürekli iletişim problemi, yani iletişimsizlik yaşanıyor ve sürekli çocuk yargılandığını, eleştirildiğini hissettiği bir ortamda büyüyorsa bu öğrenciden başarı beklemeyelim. Aziz Sancar'ın şöyle bir güzel sözü var. Ne diyor?
Ne diyor hocam?
Diyor ki çocuklarınızın diyor başarılı olması için çok ultra okullarda okutmanıza gerek yok diyor.
Gerek yok.
Onu özgüvenli ve mutlu bir ortamda büyütürseniz o çocuk her zaman başarılı olur.
Olur diyor.
Gerçekten de böyle değerli velilerimiz. Siz çocuklara hep böyle hadi ders çalış, hadi bırak telefonu, hadi şunu yap dediğiniz noktada başarı beklemeyin. Bir tane velim vardı benim. Geldi bana dedi ki çocuğum hiç ders çalışmıyor hocam. Elinden telefonu aldım, iyi yapmış mıyım? Ben dedim ki aferin, iyi yapmışsınız dedim.
Siz neydiniz hocam?
Peki daha sonra bir hafta sonra görüşelim dedim. Bir hafta sonra geldi hanımefendi veya beyefendi, ismini vermeyeceğim. Ders çalışıyor mu çocuğunuz dedim. Hocam hiç çalışmıyor, benden de nefret ediyor. Dedim ki olması gereken buydu zaten. Siz onun var olan bir şeyine el koydunuz. Siz buraya neyle geldiniz? Arabayla. Peki ben size desem ki arabayla çok tur attınız. Anahtarı verin, anahtarı el koyun, bir hafta arabaya binmeyeceksiniz. Ne hissedersiniz? Hocam kötü hissederim. Çocuğu da aynı bu şekilde düşünmeniz lazım.
%100 hocam.
Size onun elindeki telefonu, bilgisayarı alacağınız zaman var ama onun izni dahilinde. Despotluk olarak değil. Bırak şu telefonu, bırak şunu. Olmaz. Önce onu anlamamız gerekiyor. Ergenlik döneminde en önemli şey değer, değersizlik, özgüven. Nedir bunlar hocam? Bir öğrenci değer görüldüğünü hissediyorsa her türlü başarıyı beklersin. Bir öğrenci özgüvenli bir ortamda büyümüşse her türlü başarıyı beklersin. Ama sürekli değersizlik hissi, sürekli sen yapamazsın, sana zaten o kadar emek boşuna verdik, bak bu kadar kitabı boşuna para verdik, özel ders aldırdık, dershaneye gönderdik, hala puanların artmıyor.
Hocam benim bile içim sıkıldı şu an. Hani bunları sayarken hani bırak sınavı hiçbir şey yapamazsın.
Değil mi? Yani düşünün. Bunları sayarken bile sıkılıyoruz değerli velilerimiz. Bu yüzden bunları duyan öğrencilerimiz her türlü üzülüyorlar. Yani siz sanıyor musunuz ki ders çalış dediğiniz noktada daha çok çalışıyor? Hayır. Önce ona bir anlam, yani önce onun değerli olduğunu hissettirin. Sen benim için değerlisin. Evet, sınava girdikten sonra güzel bir gelecek seni bekliyor olacak. Bu sınav senin karakterini ölçen bir sınav değil.
Ya bu sınava girdiğin zaman biz senin değerini bununla biçmeyeceğiz. Sen artık bizim oğlumuzsun, kızımızsın veya değilsin demeyeceğiz. Sen her zaman bizim canımızsın. Ama bu sınavda da sorumluluklarının gereği yerine getirmeni bekliyorum. Ben nasıl ki anne olarak yemeğini yapıyorum, ütünü yapıyorum, seni okula hazırlıyorsam, ben nasıl baban olarak sana işte okul paranı, işte dışarıda ekmek parası kazanıp getiriyorsam, senin de bu sorumluluğu yerine getirmen gerekiyor.
%100.
Baba çalışmıyor, anne de yemek yapmıyor. Ne olur? Evdeki bütün sistem çöker. Oğlum, kızım, işte bu yüzden senin de ders çalışmanı istiyorum. Ders çalışmadığın noktada sistem çökmüş gibi düşün. Aynı şekilde benim yemek yapmadığım, babanın işe gitmediğini düşün. Hoşuna gider mi? Hayır. Çocuklarımıza bu şekilde yaklaşalım değerli veliler. Böyle yaklaştığınız zaman her çocuğu kazanırsınız. Ama böyle yaklaşmazsanız sürekli eleştiri, sürekli despot, sürekli yargılanma, çocuk ne yapar? Artık yeter, bıkar. Çünkü 2 ay sonra bir sınava girecek ve bu sınav sonucunda iyi bir lise ya da proje okulu ya da normal bir okula gidecek. İşte böyle bir durum karşısında çocuğun duygularını ön planda tutmamız gerekiyor. Sizlerden beklentimiz bu. Ara ara sizler için bu tarz güzel videolar hazırlayacağız. Merak ettiğiniz soruları lütfen yoruma yazın. Biz onlar içerisinden seçip yeni bir video konusunu belki oradan yapacağız. Kendinize iyi bakın değerli velilerimiz. Var mı başka bir diyeceğiniz?
Hocam bu arada velilerimiz için şöyle. Mesela şu an biz 8. sınıf içerikleri yaptık, dersleri yaptık, 7'lere başladık. Sonuçta öğrenciler yani çocukları aslında bu kanalda vakit geçiriyor.
Evet.
Belki beraber de ne yapıyorlar diye bazı bizim mesela ders dışında da içeriklerimiz var. İşte ne bileyim evvel zaman ekstra var. Tarihi konular konuşuyoruz. Fende mesela deney videomuz var gibi.
Çok güzel.
Beraber izlerlerse belki de orada böyle bir ortak bir paydada da buluşabilirler.
Aile içerisinde bir etkinlik olmuş olur. Çok güzel.
Bence çocuğu da çok iyi etkiler diye düşünüyorum. Diyeceklerim de bu kadardır. Hocamın dediği gibi yorumlara yazabilirsiniz. Biz onları takip ediyor, cevaplıyor ve belki de video yapıyor olacağız. Hocam bir sonraki videoda ne konuşuyoruz?
Bir sonraki videoda sizden gelenleri konuşacağız. Öğrencilerimizden ve velilerimizden gelen yorumları birleştireceğiz. Onlardan güzel bir konu başlığı belirleyeceğiz.
Süper.
Tekrar görüşürüz.
Görüşmek üzere hocam.
Kendinize iyi bakın.